Herkese selam yeniden. Bugün Talha ve Deniz'in yaptığı Junior S M P'ye girdim. Galiba Deniz ve Talha yaptı. Çok bilmiyorum o kadarını. Deniz'i iddia ediyor bu sunucunun Yuşa Beykal'ıymış. Göreceğiz bakalım. Yuşa Beykal mıymış? Bütün gizli girişlerini bulacağım onun. Bak burada bir tane var. Bunu buldum. Şu, şu kimin evi çok merak ettim, dur. Dondurma Bey'miş, dur. Dondurma Bey'in lüks villası. <laughs> Oh yeah, maşallah, izinsiz girmeyiniz. Dondurma Bey'in lüks havuzu. Birazdan kasılacağım. Biraz merak ediyorum etrafı. Buna bak yeme. Aa bak iki iki. Bu ne lan? Pira- piramit falan yapmaya çalışıyorlar galiba. Tabela buldum gene. Be- bedava beleş. Ya hiçbir şey yok ya. Bu arada sunucuya şey mod eklemişler galiba. Odunlar tekte kırılıyor diye biliyorum. Şöyle. Kırıldı mı? Ha, eğilip kırmak lazım. Tamam dur. Ee. Ha tamam ya, baltaylaymış. Korktum vallahi. Bu kanaldaki ilk sesli video galiba. Diğer sesli video Ece'nin kanalda çekmiştik. Artık biraz içerik falan değiştirmeyi düşünüyorum. Yani ne bileyim Boralo'dur falan, moddur. Onları böyle nadiren falan. Artık bu tarz. Bu arada balta çok kolay kırılıyormuş. Şunu kırayım. Kırılacak kesin. Kırılmadı. Şunu kırayım hemen. Ha, baltanın şeye gitti diye olmuyor yüksek ihtimal. Ama güzel odun topladık. Kimin evinde uyusam? Şimdilik bakalım. Harun'un evi de izinsiz girmek yasaklı diyor. Öldüm. Bakayım. Tamam, eşyalar gitmedi. Hı. Şimdi benim madene falan girmem lazım. Onun için de azıcık kasılmam lazım. Millet aşırı derecede kasılmış.
Şu aşağıda çok çok var ya. Tamam. Set olmayı istiyorum ben bu videoda. Yapmayın bunu bana. Şurada her yerde zombi var abi. Creeper olmasın bak, zombi olsun. Ona da okeyim ama Creeper da var, zombi de var, iskelet de var, örümcek de var. Öyle. Hı. Tek yiyeceğim. Hayır. Tamam, öldü bu. Umarım bir tane demir değildir bu. Yemin ederim. Lan. Şu, aha. Bir dakika, zombiyle iskelet kavga ediyor galiba. Hayır. Demiri almak istiyorum. Git. Öleceğim. Az kalsın ölüyordum. Birazcık kasıyor. Yüksek ihtimal Realms olduğu içindir. Ben burada alacağım. Oo, daha çok var. Tüyemem daha. Hı, demir ne? Demir çıkmıyor. Allah, iki tane creeper var orada. Ben kaçarım buradan. Kral Puding sizi Minecraft oynamaya davet etti.
Bitter ağlıyor. Bitter de köpeğim bu arada ya. İsmini ben koymadım. Lütfen bana yorumlarda söylemeyin. İsmini ben koymadım. Öleceğim bu arada. <laughs> Hayır ya. Ya gidin. Al işte öldüm. Kesin maması bitti onun, ondan ağlıyor aşağıda. Kaç tane demir topladım ben? on sekiz. E, iyi. Videoyu da bitireyim. Artık geç oldu yani. Gece kaçta çekiyorum? ikide falan çekiyorum ben bu videoyu. Ağlıyor. Evdeki herkes de uyuyor. Tek Bitter'le ben uyanırız. Eve bir bilinmeyen bir şahıs da girmiş olabilir. Ben o zaman videoyu bitiriyorum. Size görüşürüz. İleriki videolarda ev böyle ev falan yaparım. Set çekerim kendime. Azıcık kasıldım. Bu kadar yani. Hadi görüşürüz.